Kardeşim kusura bakma ya. Arabada bir pot kırdım galiba. Anlamadan boş boğazlık ettim belli ki.
Yok be Sinan. Senlik bir şey değil. Sen rahat ol.
Bahar Hanım, sizin de bir ifadenizi alalım.
Tabii.
Amirim, pardon. Bahar Hanım yeni bir trafik kazası geçirdi. Maalesef hafızasını kaybetti. Onun ifadesinin hukuken bir geçerliliği yok.
Anlıyorum ama kurbanın bulunması için yine de işe yarar bir şeyler söyleyebilir. Birkaç soru soracağız sadece. Buyurun içeri alalım sizi. Bahar Hanım bakın. Bu kayıt kaçırılmadan önceki günden. Aysun Hanım iş için kaldığı otele giriyor. Ancak durumu pek iyi değil. Bakın yaklaştırıyorum. Darp edilmiş kendisi. Yüzünde çok sayıda darbe izi var. Sizin bu konuda bir bilginiz var mı?
Hayır yok komiserim. Şimdi öğreniyorum bunu.
Kendisini görmediniz mi daha sonra?
Hayır yani gelmiş ama direkt odasına çıkmış.
Peki, devam edelim. Bakın burada da Aysun Hanım'dan hemen sonra avukatı telaşla otele giriyor. Aysun Hanım saldırıya uğradıktan sonra otele saklanıp avukatını çağırmış. Avukatı da müvekkiliyle ilgilenmek için otele gitmiş. Aysun Hanım'la daha önce konuşmalarınızda dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Tehlikeli ya da şüpheli görünen birilerinden ya da bir durumdan söz etti mi size? Bahar Hanım?
Hayır komiser bey söz etmedi.
Bahar, iyi misin?
İyiyim.
Pamuk abla, bir saniye müsaade eder misin bize?
Tabii kızım.
Demir, sen o gün Aysun Hanım'a yardım etmek için mi gittin otele?